Teravih namazına geç kalan biri ne yapmalıdır? Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emma ba'd. Bir Müslüman teravih namazına başladıktan sonra namazı tamamlaması gerekir mi? Yoksa dilediği kadarını kılıp mescitten ayrılabilir mi? Teravih namazı nafile bir ibadet olduğu için bir Müslüman başladığında mutlaka tamamlaması elbette gerekmez. Dilediği kadarını kılıp mescitten ayrılabilir. Ancak şu hususlar göz önünde bulundurulmalıdır. Teravih namazı sünnet-i müekkede olduğundan mümkünse tamamlamak daha faziletlidir. Teravih namazına geç kalan kişi nasıl hareket etmelidir? Camiye geldiğinde önce yatsı namazının farzını kılar. Sonra yatsı namazının son sünnetini de kılabilir. Çünkü sünnetleri de tamamlamak daha faziletlidir. İmamın teravih namazına devam ettiği rekatta ona katılır. İmam hangi rekatta ise ona hemen uyar ve cemaatle kılmaya devam eder. İmama ilk rekatın rükûsunda yetişememişse imam selam verince kendisi selam vermez. Ayağa kalkarak eksik rekatını tamamlar. Sonra imamla birlikte namazına devam eder. İmam teravih namazını tamamlayınca kendisi eksik kalan rekatlarını tamamlar. Teravih namazının eksik kalan kısmını evde tamamlamak da mümkündür. Teravih namazında ilk oturuşta salavat okunur mu? Eğer teravih namazı 4 rekatta bir selam verilerek kılınıyorsa ilk oturuşta tahiyyattan sonra salavatları okumak sünnettir ve terk edilmemelidir. Yatsı namazını cemaatle kılmayan bir kişi teravih namazına katılabilir mi? Evet, katılabilir. Ancak eğer camiye yatsı namazından sonra gelmişse önce yatsının farzını kendi başına kılar. Daha sonra teravih namazına cemaatle katılabilir. Vitir namazını da imamla veya kendi başına kılabilir. Ancak hem imam hem de cemaat yatsı namazını cemaatle kılmamışsa teravih cemaatle kılınamaz. Çünkü teravih namazının cemaatle kılınabilmesi için yatsının da cemaatle kılınmış olması gerekmektedir. Teravih namazı ve vitir namazı farklı imamlarla kılınabilir mi? Evet, teravih namazı bir imamla, vitir namazı ise farklı bir imamla kılınabilir. Teravih namazını uykulu halde kılmak mekruh mudur? Evet, çünkü bu durumda kişi namaza tam odaklanamaz ve huşu kaybolur.
Teravih namazı ile vitir namazı arasında beklemek gerekir mi? Evet, vitir ile teravih namazı arasında bir süre oturmak müstehaptır. Bu ibadet bilincini arttırır ve ibadete daha fazla odaklanmayı sağlamaktadır. Teravih namazını cemaatle kılan bir kişi vitri tek başına kılabilir mi? Evet, cemaatle teravih kılan biri vitir namazını cemaatle de veya tek başına da kılabilir. Cemaatle kılmak daha faziletli kabul edilmiştir.